Evet, İstanbul'un göbeğine bakın. Tilkilere bak. Gel. Gel, gel, gel. Burası Alibeyköy. Gel. Bak gördün mü? Gel burada, gel. Akşam iş çıkışı eve giderken Alibeyköy'de geçtim. Cep otogarının orada geçerken birkaç tane tilki gördüm. Tilkiler açtı yani biz orada arabayla geçerken ışıkta durduk. Hayvanlar bize doğru yanaştı, geldi. Hatta ben elimi uzatırken biraz yaklaştı, tekrar kaçmaya çalıştı. Aç olduklarını ben hissettim zaten. Kaçarken ben bir de öpücük atarak çağırdım bunları. Hani biraz komik oldu tabii, video arkadaşlara attığım için gördüm sonradan. Yani komikti, çok ne bileyim duygulandım. Aç olduklarını hissettim, yani üzüldüm. Döndüm Alibeyköy merkeze. Ee, bir şeyler aldım, getirdim ki vereyim hayvanlara. Geldim, bulamadım, gitmişlerdi maalesef ama inan ki çok üzüldüm. Ama güzel bir videoydu. Ha, hayvanlar aç kalmasın. İnan ki yani üzülüyoruz. Herkes yardımcı olsun.